Sofralarınızın yıldızı olacak, pamuk gibi yumuşacık ve sadece dakikalar içinde hazırlayabileceğiniz mayasız sütlü lavaşın tüm sırlarını öğrenmeye hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası'nın E D A, geleneksel lezzetlerimizi modern mutfağa taşıyarak, sofralarınıza hem pratiklik hem de sağlık katacak nefis bir mayasız sütlü lavaş tarifiyle karşınızdayım. İlk olarak, yoğurma kabımıza üç yüz mililitre kadar ılık sütümüzü alıyoruz. Sütün ılık olması, diğer malzemelerle daha kolay bütünleşmesini ve hamurun daha homojen olmasını sağlar. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağımızı ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip, spatula yardımıyla nazikçe karıştırıyoruz. Sıra geldi sihirli dokunuşa, unu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Un miktarının, ununuzun kalitesine ve nem oranına göre değişebileceğini unutmayın, bu yüzden kontrollü eklemek çok önemli. Mayasız bir hamur olduğu için, lezzetin ve o pamuksu dokunun anahtarı, hamuru ne kadar iyi yoğurduğunuzda saklı. Yaklaşık dört su bardağı una yakın bir miktar kullanabilirsiniz. Hamurumuz yumuşacık, ele yapışmayan bir kıvama geldiğinde, onu masada bir ila iki dakika daha yoğurarak kıvamını mükemmelleştiriyoruz. Hazırladığımız bu özlü hamuru on iki eşit bezeye ayırıp yuvarlıyor, üzerlerini temiz bir bezle kapatarak on dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Bu kısa dinlenme süresi, hamurdaki glutenin gevşemesini sağlayarak açmayı kolaylaştırır ve lavaşlarınızın daha elastik olmasını sağlar. Dinlenen bezelerimizi merdane yardımıyla, tavanızın büyüklüğüne göre incecik açıyoruz. Ben otuz altı santimlik bir tava kullandım, siz kendi tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Açma işlemi bittikten sonra iyice ısınmış tavamızda en yüksek ateşte pişirmeye geçiyoruz. Lavaşın en önemli püf noktası, yüksek ateşte sık sık çevirerek pişirmek. Bu yöntem, lavaşın nemini kaybetmesini engeller, kurumasını önler ve o bildiğimiz balon gibi kabaran, içi yumuşacık dokuyu elde etmemizi sağlar. Pişen her lavaşı kalın bir bezin arasına sararak veya bir poşete koyarak sıcaklığını ve yumuşacık dokusunu korumasını sağlıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bu nefis lavaş tarifi genel olarak herkes için uygun olsa da bazı özel durumlarda beslenme tercihlerimize ve sağlık ihtiyaçlarımıza göre küçük ayarlamalar yapmak faydalı olabilir. Yıldız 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 diyabet yönetimi öpücük veren suratraya beyaz un bazlı lavaş, kan şekerini hızlı yükseltebilecek basit karbonhidrat içeriğine sahiptir. Diyabeti olanlar veya kan şekerini dengelemek isteyenler için, beyaz un yerine tam buğday unu veya glisemik indeksi daha düşük alternatif unları tercih etmek, lif alımını artırarak kan şekerinin daha dengeli seyretmesine yardımcı olabilir. Ancak bu, lavaşın dokusunu ve esnekliğini bir miktar değiştirecektir. Yıldız yıldız laktoz intoleransı öpücük veren surat tarifimizde süt kullanıldığı için, laktoz intoleransı olan bireylerin laktozsuz süt veya bitkisel süt, badem sütü, yulaf sütü gibi alternatiflerini tercih etmeleri önerilir. Bu tür değişiklikler, tadı veya dokuyu minimal düzeyde etkileyebilir.
Yıldız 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 gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı öpücük veren suratlı lavaşımız, buğday unu içerdiği için gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar için uygun değildir. Bu durumda glutensiz un karışımları kullanarak tarif adapte edilebilir. Ancak glutensiz unların yoğurma ve açma özellikleri farklı olacağından, hamur kıvamına daha dikkatli yaklaşmak gerekebilir. Yıldız yıldız, yıldız yüksek tansiyon hipertansiyon, öpücük veren surat tarifte tuz kullanıldığı için yüksek tansiyonu olan bireylerin tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre azaltmaları veya tuzsuz bir seçenek denemeleri önemlidir. Genel günlük sodyum alımını göz önünde bulundurarak tüketim miktarını ayarlamak faydalıdır. Yıldız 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 genel beslenme dengesi, öpücük veren surat lavaş, karbonhidrat açısından zengin bir besindir. Tüketirken yanında bol lifli sebzeler, protein kaynakları, tavuk, et, baklagiller veya sağlıklı yağlar içeren avokado, zeytinyağı gıdalarla dengeli bir öğün oluşturmak, daha uzun süre tok kalmanızı ve besin çeşitliliğini artırmanızı sağlar. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle ve sağlıkla kalın, bir sonraki enfes tarifimizde görüşmek üzere.